Burada şirket çok ciddi bir gelir büyümesiyle beraber ilerliyordu aslında. Yani ilk 9 ayda da baktığımızda aslında satışlarda %180'lik bir büyüme, net karda %234'lük bir büyüme görmüştük. Yıl sonunda da muhtemelen bu büyüme oranları rahatlıkla korunacak. Ama güven kaybı oldu çünkü şirket sahibinin sattığı hisseler ve bunun ardından açıkladığı yüksek bedelliyle birlikte piyasada ciddi bir güven kaybı oluştu ve 2-3 gün üst üste taban fiyattan eşleşti şirket. Sonrasında da düşüş devam etti. Bugün bir miktar yukarı hareketlenmiş olsa da %2,5 kadar hala zirvelerinden oldukça uzaklaşmış bir şirketten bahsediyoruz. Bu da bir güven kaybını açıkçası uğrattı şirketi. Açıklanan bedelli sermaye arttırımı için de birlikte sermayenin kullanılacağı, yani kaynağın kullanılacağı yerleri açıklayan belgede oldukça kısa bulundu yatırımcılar tarafından. Bu da negatif fiyatlama üzerinde etkili oldu. Burada ciddi şekilde tahrip olmuş bir güven var. Bir şirket gerçekten şirket anlamında baktığımızda oldukça iyi bir finansal yapıya sahip. Çok ciddi bir net nakit pozisyonu vardı ki buna rağmen bedelli yapması zaten yine tepki gören konulardan bir tanesiydi. Eğer bu güveni yeniden tahsis edebilirlerse gerçekten borsadaki en iyi yazılım şirketlerinden ve en ucuz yazılım şirketi olarak işlem görüyorlar. Ama dediğim gibi güven her şeyden önemli. Biz bunu defalarca her türlü politikada gördük. Burada maalesef şirket sahibinin de uyguladığı politika ve yöntem yatırımcı tarafından doğru bulunmadı ve güven kırıldı. Bu güvenin yeniden yerine gelmesi lazım ki fiyat toparlansın. Şu an için yükselişler anca tepki olarak kalacaktır diye düşünüyorum. Evet, yazılımcıları bugün çok konuştuk zaten. Logo, yani Türkiye'de yazılım sektörü denince aslında ilk akla gelen şirketlerden bir tanesi desem yanlış olmaz. Zaten halka açılanlar arasında ilk sırada ve piyasa değeri olarak da baktığımızda ilk sırada. Gerçekten de sektörün öncüsü bir şirket Logo Yazılım. Bir dev gerçekten. Uzun yıllardır da borsaya açık ve düzenli temettüsünü de dağıtan birçok şirket tarafından da araştırma kapsamına alınan güzel hedef fiyatlara sahip bir şirket Logo Yazılım. Yani bir yazılım şirketini ölçerken aslında en fazla bakılan şey Tekrar eden gelirler kısmı. Tekrar eden gelirler çünkü yeni iş gelmese dahi gelirlerin korunabileceğini, karlılığın korunabileceğini garanti eden şeyler. Logo yazılım bunu çok iyi başarıyor. Zaten portföyün tamamı büyük kurumsal şirketler, yani kurumsal şirketlerden oluşuyor ve özellikle bu e-çözüm denilen konularla birlikte işte e-fatura, e-arşiv gibi konularla birlikte pazarda da çok ciddi bir yer edindi. Şu an işte herhangi bir yerden alışveriş yapan kişiye mailine gelen otomatik faturalarda kendileri de görebilir. Büyük oranda logodan geliyor bu faturalar. Çok ciddi bir pazar payına sahip logo yazılım bu anlamda. Son dönemde paraşütün de mesela hızlı büyüdüğünü görüyoruz ama logo hala açık ara pazar lideri. Bu yüksek penetrasyon sayesinde de yeni müşterileri de kolayca elde edebiliyor. Çünkü kurumsalların neredeyse, yani kurumsalların çoğu logodan aldığı hizmetten memnun. Bu da onları refere etmelerine sebep oluyor. Yeni müşteriler de kolayca logo ile çalışmaya başlıyor. Buradaki yüksek penetrasyon en büyük, en güçlü kası diye düşünüyorum ben. Bu da tabii ki beraberinde çok fazla tekrar eden gelir de beraberinde getiriyor. Son çeyrek içinde çok iyi bir tablo geldi. 83 milyonluk FAVÖK, 96 milyonluk net kar var. Tabii net karın yani FAVÖK'ten bu kadar ayrışmasında da kur farkının kur farkından elde edilen gelirlerin var olduğunu söylemek lazım. Logo ile ilgili burada negatif olarak söyleyebileceğim tek şey, evet çok çok iyi bir şirket ama çok iyi şirketler çok ucuz fiyatlanmıyor Borsa İstanbul'da ya da yazılım şirketleri genelde çok ucuz fiyatlanmıyor. Logoda da bunu görüyoruz. 16 civarında bir fiyat kazanç çarpanı var son çeyrekteki güçlü tabloya rağmen. Evet, kendi tarihsel ortalamalarının altında bir çarpan bu. Ama bakınca da şu faiz ortamında da çok böyle makul sayılabilecek bir çarpan değil 16. Dolayısıyla çok beğenmeme rağmen, sürekli düşse de alsam dememe rağmen bir türlü o fırsatı bulamadığım ve genelde pahalı bulduğum bir şirket olarak özetleyebilirim logoyu.
Peki, çok teşekkürler bugün için. Hakikaten sizi çok yorduk. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Bir sürü soru var yani. Bizi izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Son kez hatırlatmamızı da yapayım. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Tekrardan çok teşekkür ederim Yunus Bey. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar herkese. Görüşmek üzere.